Merhaba arkadaşlar. Yine nefis bir tarifle birlikteyiz. Bu sefer sizler için kelem ve pazı dolması hazırladım etli. Çok nefis bir tarif. Hemen aşamalara başlayalım. Bir su bardağı olacak şekilde bulgur ve pirinci yıkayıp koyuyoruz. Baharatları ekliyoruz. Domates ve biber salçası birer kaşık, yarım kilo kıyma, nane ve tuzumuzu ekliyoruz. Ayrı bir yerde soğanlarımızı kavuruyoruz kısık ateşte. Bir yandan da kelemimizi haşlıyoruz. Ardından pazılarımızı ufak bir suya sokup çıkarıyoruz. Soğanımız hazırlandığında, piştiğinde onu da aktarıyoruz. Peşine güzel bir zeytinyağı gezdiriyoruz. Tüm malzemelerimiz hazır. Kelemimiz, pazımız haşlandı. İç harcımızı da güzelce karıştırıyoruz. Ardından ayırdığımız kelem yapraklarına 2 yemek kaşığı olacak şekilde güzelce sarıyoruz. Hızlı hızlı peş peşe yapraklarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ardından pazımıza da uygun olan içi aktarıp güzelce onu da sarıyoruz. Burada tabii ki içimizin içine biraz da kaynar su ekledim. Biraz sulu olması gerekiyor. Ayrıca tencerenin altına tereyağı ekledim. Birazcık zeytinyağı. Ardından bir parça kemikli et koydum. Böylece dolmamız çok daha fazla lezzetli oluyor. Azıcık tabii alt üst bir sote yaptım. Kemikli eti daha hani kıvamlı olsun diye. Ardından hızlı hızlı kelemimizi ve pazımızı sarıyoruz. Tabii kelem biraz daha geç pişiyor. Pazı biraz daha erken pişiyor. O yüzden onun sıralamasını yapıyoruz. 2 yemek kaşığı da salçaya biraz su ve zeytinyağı koyarak karıştırıp hazırladığımız tüm malzemelerin üzerine şöyle bir gezdiriyoruz. Ardından kaynar su ekliyoruz. Biraz da ufak ufak tereyağlarımızı da etrafa saçarsak daha iyi olur. Üstüne bir kapak kapatıyoruz. Dolmalarımız artık pişti. Ortalama 20-30 dakikada pişmiş oluyor ya da 30-40 derecede kısık ateşte. Yanına güzel bir yoğurtla servis yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Ben yaptım ki siz haydi haydi yaparsınız. Çünkü yemekten hiç anlamayan bir insanken bu noktaya geldiysem siz daha iyilerini yaparsınız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangi yemekleri ya da pastaları hazırlamamı isterseniz lütfen yorumlarınızda yazarsınız. Çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni tariflerde görüşmek üzere. Yaparsanız mutlaka etiketleyin.